Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir canlı yayınla tekrar birlikteyiz. <clears throat> Dün ve ondan önceki gün, gerçi bundan 3 gün önce güzel bir yükseliş başladı. Şimdi bu yükseliş sonrası bir nefes almamı, yeniden Bitcoin ve altcoin'lerde şöyle bir düşüş olup yeni bir alım fırsatı oluşacak mı? Sonrasında yön neresi olacak? Bunları konuşacağız. Bugün amacımız çok sayıda altcoin analiz etmek. Videomuzda özellikle arkadaşlar daha fazla altcoin analiz etme çabasında bulunacağız. Hoş geldiniz. Şöyle başlamadan hemen sizlerden çok güçlü bir beğeni rica ediyorum. Ondan sonra arkadaşlar ne kadar beğeni o kadar altcoin analizi diyelim. Hoş geldiniz. Evet, şöyle baktığımızda arkadaşlar o dün fındık dalları yeşermişti. Bugün de kızarmış ama hani öyle korku bir yok. Yani büyük bir panik yapacak, korku yapacak. Ondan sonra bir şey kaynağı yok. Şu anda durumlar yükseliş sonrası bir soluklanma diyelim biz buna. Ama tabii ki nerelerde derinleşebilir bunları konuşacağız arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım genel piyasa görünümüne. Öncelikle şurada arkadaşlar şeye bakalım. Bitcoin'in dominasyonu tekrar burada yükseldi. Görmüş olduğunuz gibi. Yani biraz daha altcoin'lerde bir çıkış söz konusu. Hemen hızlı bir şekilde dönersek Total 1'e, yani ilk 25 kripto paraya. Dün bu trendi kırdık. Güzel de bir çıkış vardı. 1.80 trilyon dolar düzeyi var. Orada kritik, burayı takip edeceğiz. Buranın üzerinde kalması güzel olacak. An itibariyle 1.82 trilyon dolar seviyesinde 1.80 önemli. Hadi orada kırılırsa şuradaki düşen trendin retest olması gerekiyor. Yani oradan tekrar bir tepki alımı olması gerekiyor. Bu yönüyle de 1.80 trilyon doları takip ediyor olacağız. Şöyle Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de görüldüğü gibi arkadaşlar bu 2 saatlik grafik. Burada yükselen bir kanalımız vardı. Bu yükselen kanalda trend kırılımı oldu. Trend kırılımı sonrası dedik ki bu kırılım sonrası 40.000 seviyesi hedeflenebilir. 40.000 seviyesinden önce sonra 39.200 var. Yani şuradaki bölge arkadaşlar 39.200 seviyeler. Orayı takip edeceğiz. Tam gelelim şu bölgeler. Burayı takip edeceğiz. Dikkat ederseniz şurası tam olarak bakın şu bölge yani iyi bir şey alanı. Yani şöyle buraya gelirse şu bölge arkadaşlar toplama açısından, alım açısından hem Bitcoin hem altcoin hem de tabii ki Ethereum anlamında iyi bir fırsat oluşabilir. Şöyle hemen Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafına bakalım arkadaşlar. Ethereum'da durum nedir? Ondan sonra hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar analizlerimize geçeceğiz. Ethereum'a da baktığımızda bunu hemen 4 saatlik grafiğe getirelim. Şöyle biraz daha. Şimdi burada durum tabiri yerindeyse ayna gibi gözüküyor arkadaşlar. 30.000 seviyesine, 3000 seviyesine gelemedik. Yani burada 2985, yani oraya yaklaştık. Şu an itibariyle kritik bir seviyede bulunuyor. 2829 seviyesi. Yani gördüğünüz gibi çizdiğim bu şeyler, destek seviyeleri ya da direnç seviyeleri çok güzel arkadaşlar çalışıyor. 2829 buraya bir ufak bir iğne atmış. Buradan bir tepki alımı var. Şu an itibariyle yani 4 saatlik bazda bir doji mum oluşmuş durumda. Yani bir kararsızlık durumu var. Ya burada 2829'u kıracak, gelecek yeniden 2663'e ki burası da yeni giriş açısından alım fırsatı olabilir. Yani giriş açısından arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Alım fırsatı anlamında Bitcoin'de 39.200 seviyesini takip edeceğiz. Ethereum'da ise arkadaşlar 2700'lü seviyeler takip edilebilir. Tabii bunlara bakarak diğer altcoin'leri de düşünebiliriz. Twitter tarafında burada güzel paylaşımlar yaptım. Özellikle şunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada bakın yani 2019 yılı sonrasındaki oluşan hareketlerde burada toplanan bölgeleri görüyorsunuz. İşte 2019 yılında işte buradan başladı hareket yukarı. Sonrasında yeniden 2020 yılı sonlarına doğru çok güzel bir ivme yakalandı ve burada Bitcoin işte 2020 yılı ortaları başlarında Mart ayında 3000 dolarlı seviyelerden geldi arkadaşlar.
64.000 seviyesine, yani sonrasında yeni bir 69.000. Yani şu an şu bölgede bulunuyoruz ve burasının güçlü bir toplanma bölgesi olduğunu konuştuk. Zaten bu dilimleri de ben size defalarca gösterdim. Yani Bitcoin burada konsolide oluyor. Borsalarda miktarı azaldı ve yavaş yavaş arkadaşlar birikim başlıyor. Burada artık pozisyon almak gerekiyor. Yani bazen de 3'e 5'e bakmamak lazım. Yani Ethereum tarafında da geçen salı itibariyle güçlü bir balina alımı oldu. Zaten balina alımları Ethereum'u yaklaşık olarak %20 sıçrattı. Tamam, o zaman arkadaşlar hemen geliyoruz. Bakalım neler var. Şöyle hemen bakalım sizlerden. Evet, Tuna Bey, dün o kadar APE dedim, bir yorum yapmadınız, aşk olsun. Ferit, hemen APE coin'i açıyorum. APE arkadaşlar yeni bir proje ve çok şey halindeyken de, yani borsalarda listelenmeden önce de oldukça yükseldi. Bundan dolayı da arkadaşlar artık şöyle söyleyeyim, riskli, yani onu söyleyeyim. Yani risk var. Evet, her şey yolunda diyor arkadaşlar Selim. Peki şimdi AP'ye bakalım o zaman hızlı bir şekilde. AP yeni çıktı. Yani aslında burada günlükte pek de analiz yapılacak gibi değil. Zaten AP'yi ben paylaştım. Hani borsalarda listeleniyor. Paylaştım ve şeye geldi arkadaşlar. 7000'li seviyelerde geldi, destek buldu. Şöyle 2 saatlik üzerinde bakalım AP coin'e. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar burada hani pek şey değil. Ne olmuş? Çıkmış, çıkar çıkmaz roketlemiş. Sonra gelmiş arkadaşlar şurada 7'de destek bulmuş. 7'den sonra aldı başını gitti işte kaça? 17-18'lere. Oradan vurdular kafasına. Kademe kademe düşüyor. Yani bunu yüksekten alanların vay haline. Ben dedim bulaşmayın arkadaşlar. Yani nereye giderse gitsin yani öyle bu tip yapılara bulaşmamak gerekiyor. Hani vurursun fırsatı, kollarsın, alırsın, yapıştırırsın ama çok fazla arkadaşlar bulaşmak doğru değil. Şimdi burada bunun destek bölgesine baktığımızda 9.86 seviyesi destek gözüküyor. Orayı da kırarsa 8.60, oradan da arkadaşlar 7.34. Aslında bunu ters çevirelim. Şöyle yapalım. Şuradan. Evet, şey seviyesinden. Evet, çok kritik bir yerde yani 10.40 seviyesinde, yani 10.40'ı aşağı kırarsak buranın üzerinde altında 2 saatlik diyelim kapanış olursa 8.34'e gelebilir. Onun da altında 7.24 var. Böyle düşüyor arkadaşlar. Yeni çıktı. Çok da popüler yani, onu söyleyeyim. Ama gelsin bir, yani bir seviyesini bulsun. Orada bir konsolide olsun. Ondan sonra gireceğiz. Ferhat Dogecoin istiyor. Doge'a da bakalım hemen.
Evet, Dogecoin arkadaşlar. Şöyle hemen günlükten bakalım buna. Şöyle şunları kaldırırsak arkadaşlar son günlerde ciddi alımların olduğunu görüyoruz. Şunlar da kalsın. Evet, silelim. Şimdi şu şeylerimizi de kaldırırsak ama şöyle kalsın. Bu arada şeyi ekleyelim. Hareketli ortalamalarımızı ekleyelim. Onlar dursun. Evet. Bu arada sarı çizgi 50 günlük hareketli ortalama. Mavi çizgi de arkadaşlar 21 günlük hareketli ortalama. Bunu size söylemek istiyorum. Evet, şöyle alalım, iyice sıkıştıralım. Ondan sonra arkadaşlar şeyimizi çizelim. Evet, baktığımızda Dogecoin arkadaşlar şu dip seviyesinden alalım. Bizi nerelere getiriyor? Burada bunun desteği 0.12 desteğini kırmış ama desteğini kırdıktan sonra aşağıda şu bölge 0.10 seviyesi bunun destek bölgesi. Burada özellikle iki kez şurada zıplamış ve geçemediği bölgeler var. Oraya da baktığımızda kaç arkadaşlar? 0.21. 0.21'i kırdıktan sonra Dogecoin'de hareketlilik daha da ciddi bir boyut kazanır. Bu yönüyle de baktığımızda Dogecoin halen grafik anlamında 50 günlük hareketli ortalamanın altında. 21'in üstüne kendini atmış. Zaten MACD tarafında da burada artık söylemeyeyim. MACD'de histogramlar var yeşil, onlar yukarıda. Demek alımlar devam ediyor. Şu aşağıdaki de White Trend osilatörü, burada da yeşil, yani alım devam ediyor. Yukarı yönlü hareket devam ediyor. Altcoin'lerde bir giriş var. Onları çok bugün analiz etmeyeceğim yani genel durum, ama genel olarak arkadaşlar böyle topyekün bir yükseliş hareketi var. Ama ben buradan Bitcoin'in biraz sıyrılıp öne çıkmasını daha sağlıklı bulduğumu ifade etmek istiyorum. Dogecoin'de durum böyle. Yani satış baskısı 50 günlük hareketli ortalamanın altında kaldıkça halen güçlü bir ivme kazanmış değil arkadaşlar. Zaten MACD de burada gördüğünüz gibi halen sinyal çizgileri sıfırın altında, kendini sıfırın üstüne atmamış. Onu da belirtmek istiyorum. Peki hemen buradan arkadaşlar ne var? Mina. Dün Mina'yı yaptık. Yani dün bakarsan AVAX. Evet, dün Mina'yı yaptık arkadaşlar. Mina dünkü videomuzda var. Onları sağ olsun Selim şey yapıyor. Hepsini dakikalarında yazıyor arkadaşlar. Oradan gidip kontrol edebilirsiniz. Evet, AVAX'ta Mina'yı açtık. Hadi bakalım, açtık. <laughs> Açtık Mina'yı. Neyse açtık. O zaman Mina'ya buradan değil de şeyden bakalım. OKX'ten bakalım. OKX'de ilk listelendiği için burada grafiği daha eski. Şöyle hemen şuradan dibe koyalım arkadaşlar.
Ondan sonra duruma baktığımızda evet bunun destek seviyesi 1.51. 2.12'nin üstüne atmış ve 50 günlük hareketli ortalamayı da sarı çizgiyi de arkadaşlar yoklamış ama hani bunu geçer geçmez gidecek diye bir şey yok. Birkaç gün bunun üzerinde kalması lazım ki hareket kuvvet kazansın. Yani o da kaç? Tam olarak şuradan bakıyorum arkadaşlar. Şuradan siz de bakabilirsiniz. Kaçmış o 50 günlük hareketli ortalama? 2.25. 2.25'in üzerindeki kalıcılık sonrasında güzel çıkışlar görebiliriz. Burada o hareket bizi 3.07'ye, oradan da Fibo 0.50 seviyesi var. 3.74 hedef bölgesi olacak. Durum nasıl? Duruma baktığımızda şu an itibariyle genel anlamda günlükte yükseliş hareketi devam ediyor ama histogram yeşilden açık yeşile dönmüş. Yani şu an itibariyle günlük pozisyonda. Onu da belirtmek istiyorum ama 50 günlük hareketli ortalamanın üstünü takip edeceğiz arkadaşlar. Sık sık değinmeyeceğim artık bu 50 günlüğe, MACD'ye ve buradaki White Trend osilatörüne tek tek bakarsınız. Evet. Shiba denmiş. Nihayet Shiba soruldu. Vallahi Shiba sorulmayacak diye yemin ederim yani kalp krizi geçirecektim. Shiba nasıl sorulmaz? Evet. Dün Shiba'yı sormadılar ya da sordular, ben kaçırdım. Shiba'ya bakalım arkadaşlar. Evet, Shiba bizim artık yerli milli coin'imiz arkadaşlar. Bunu temizleyelim mi? Yani temizleyelim bunu yani. Bunu temizleyelim. Aslında kötü bir şey yok ama hani kendimi güncellemek adına seviyorum böyle tertemiz grafik. Öyle analiz edelim. Hemen buradan da biz bakalım arkadaşlar. Bu Fibo seviyeleri bana özgü arkadaşlar. Yani standart Fibo seviyeleri değil. Yani onlarca yıldır elde ettiğim şey koşullarıyla. Evet, şimdi baktığımızda burada şöyle 50 günlük tam da kaçmış bu? 24. 24 seviyesinin üzerine gidip burada birkaç gün kalıcılık sağlarsa kendisini hızlı bir şekilde 32'ye atar. 32 bölgesine atar. Burada da ne var? 35 var. 35'e kadar bir hareketlilik görebiliriz. Dün konuştuk arkadaşlar. Yani yavaş yavaş Shiba'nın zamanı geliyor. Şimdi bu shitcoin'ler borsalar için gerçekten güzel kazanç kapısı. Niye? Çünkü insanlar gidiyor burada özellikle kaldıraca bulaşıyor ve borsalar da buradan güzel kazanıyor. Haliyle de bunları bir zıplatıyorlar. Yani hareket getiriyorlar shitcoin'ler. Bundan dolayı ben artık Shiba'dan hareket bekliyorum. Burada özellikle Shiba nereden koyulabilir? 21 seviyesinde gelirse çok tatlı bir alım konumu olabilir. Ama ne yapıyoruz? Kesinlikle full girmiyoruz arkadaşlar. Evet. Urartu Krallığı demiş ki abi merhaba, senden ricam arpa coin'e bakarsan sevinirim. Tamam. Arpaya bakalım. Arpa fiyatları da çok arttı.
Yani şey arpa. Bizim evet arpa hazırmış bizim. Şurada trendimiz var. Bunun üzerinde devam ediyor. Gayet güzel. Şunu bir klonlayalım bakalım. Bunun hani gidecek şuraya koyalım arkadaşlar. Bu arpada gelecek olası hareket sevgili Urartu Krallığı. Urartu Krallığı ne güzel isim. O da şöyle bizi 12.012 seviyesine taşıyabilir. Bunun yani şey destek bölgesi neresi? Yani gelirse fırsat alım açısından 0.59 0.60 seviyeler, hatta 63 seviyesi fırsat alım bölgesi. Şuradaki trendi de arkadaşlar takip edelim. Bu trendin üzerinde kalması bizim için kıymetli. Yani yaklaşık o da kaç? 0.59. Yani 0.59'un üstünde kaldıkça problem yok ama trendi kırarsa ondan sonra yeni bir şey başlayabilir. Naim Alice istemiş. Alice'e bakalım. Alice Harikalar Diyarında. Alice. Evet. Kırmızı koymuşuz Alice'e. Evet. Alice'de yine gördüğünüz gibi 50 günlüğün altında 21'i yoklamış ama 20 daha doğrusu mavi 20, 20'yi geçmesi yetmiyor. Yalnız şöyle baktığımızda arkadaşlar burada da şöyle tatlı bir dönüş arkadaşlar. Şuralara doğru bir hareket gelebilir önümüzdeki günlerde, yani altcoin'lere giriş olursa. Desteği burada 5.94 desteği var. Şey üzerinde. Onun da üstünde direnç bölgesi şöyle tam baktığımızda 9.80. 9.80'i takip edeceğiz. Mehmet demiş ki hoş bulduk sayın hocam. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Shiba ve ne olur çok kısa bir analiz yaparsanız sevinirim şimdiden. Shiba'yı yaptık canım benim. Ozan hocam ICP. Tamam Ozan'cığım ICP'ye geliyor. ICP. Evet. Yani ICP'nin canına okumuşlar arkadaşlar. Yalnız şöyle bir şey de var. Yani buradan eğer yüksekten almışsan satmanın manası yok. Burada bunu satmanın manası yok arkadaşlar. Yüksekten almışsanız onu söyleyeyim baştan. Ondan dolayı da artık sabır diliyorum yani. Yalnız bu çok fena şey olmuş. Şu trende bakalım. Şuradaki yani tepe taklak düşen trende bakalım. Pardon, başka bir şey koyduk. Şöyle şuradan bir evet düşüş var. Aslında bir trend kırılımı da gelmiş. Bu trend kırılımı gelmiş. Peki bir tane daha trend var. Onu da bakalım. O da buradan geçiyor. Şöyle. Evet. Bunu da kırmış. Vallahi trendi kırmış artık yani. Buradan artık ben bir şey bekliyorum buradan. Trendi kırmış. Güzel. Bir hareket gelecek inşallah. Artık yani gelsin yani, değil mi? Yani bu kadar ezdiler. Peki seviyelerine bakalım hızlı bir şekilde. Şöyle en dibe alalım.
Bakalım şuraya getirelim. Çok uzak oldu. Neyse. Şimdi buradan bunun desteği 15. Eğer 15'i kırarsa 6'ya kadar yolu var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani ben söylemiyorum. Fibo seviyeleri söylüyor. Orayı yani 15'in üstünde 22'ye atar. 22'den sonra aslında güzel de bir hareket kazanır yani. Oradan da şuraya kadar yaklaşık olarak 37'ye kadar gelebilir. ENS'ye bakalım. ENS benim de çok beğendiğim ve şeyimde de olan bu Ethereum'daki gaz ücretlerinin düşmesi için geliştirilen bir proje. Hakikaten de güzel bir proje. Ama işte gelin görün ki ya burada yeşili gördünüz mü arkadaşlar? Bu bizim şeyimiz, sepetimizde olan. Evet, ENS. Bunu bir güncelleyelim. Şöyle hemen. Evet, ENS de şöyle gelmiş arkadaşlar. Şuradan alalım. Dip seviyelerden. Şuraya koyalım. Desteklerimizi, dirençlerimizi görelim. Evet. ENS aslında iyice artık bu bölgede, yani şuralarda konsolide oldu. Yani şu aralıkta artık yerini buldu yani. Neymiş o? 11 ile 19 arasında. Burada 19'u aştıktan sonra önünde bir 24 var. 24'ten sonra 27, yani şu cırmalama bölgesini görüyorsunuz. 27'den sonra da arkadaşlar direkt arkadaşlar 39'a gidebilir. Yani ENS hakikaten çok güzel uygun bir seviyeye gelmiş. Onu belirtmek istiyorum. Çok tatlı görünüyor. Evet hocam diyor fil. Fil de evet bak şey çok ezilenleri soruyorsunuz arkadaşlar. Fil. File bakalım. Kırmızı demişiz fil. Aa, bak fil. Bunu silmeyelim değil mi? Bu grafiğimiz güzel görünüyor ama ben yine de sileceğim ya. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar hazırlık yapıyorum. Hepsini siliyorum arkadaşlar. Hiç acımam yani. Acımam. Acımak yok. Acımak yok yani. Hemen tertemiz edeceğiz. Evet, file baktığımızda arkadaş şunları biraz daha aşağı indireyim. Biraz daha şeyimiz olsun değil mi? Evet. Fil gelmiş tam böyle ne zamanın dibine gelmiş? Ocak 2021'in dibine gelmiş. Yani daha önce de görüyorsunuz hareketlerini. Şimdi buradan alalım. Şu bölgeden alalım arkadaşlar. Hatta şuradan. Şu anda yine o dip seviyelerinde. Ta şeye kadar götürelim. Yani en tepeye kadar götürelim. Bakın arkadaşlar bunun eksi 8 falan diyor ama öyle bir şey yok da biz şeyine bakacağız bunun. Şimdi buradan bu da şurada iyice hani şey konsolide olmuş. Yani ve şuradaki 40 dip seviyesi var. Buralarda cırmalamış 40 bölgesinde. Yani buradan şu özellikle 50 günlüğü, yani bu 50 günlüğün ne kadar önemli bir hareketli ortalama olduğunu defalardır ben söylüyorum. Birçok altcoin'de veya özellikle Bitcoin'de 50 günlük kırıldıktan sonra arkadaşlar baş aşağı gidiyor sistem yani. 50 günlük önemli.
Şimdi hatta mesela 200 günlük de var. Onu da hani buradan şöyle açalım. Bu da 200 günlük. Evet. Şimdi baktığımızda 50 günlük nereden geçiyor? 50 günlük 20'den geçiyor. Yani 20'nin üstüne atacak. Orada birkaç gün kalacak. Ondan sonra tamam diyeceğiz, güvenli liman. Yani burada durdu artık burada yani durdu ama hani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonra bir tane daha hani Fibonacci şey yaparsak şöyle yapalım. Şuradan diyelim alalım. Gel bakalım. Şimdi Selim bana kızacak, diyecek hocam sen yine uzattın bu şeyleri. CHP'yi niye uzattın? Ama güzel görünüyor yani. Evet. Buradan bu 17'yi kırarsa da 5'te soluklanır. Onu söyleyeyim arkadaşlar. 17'yi kırarsa bir sonraki basamağı 5'tir. Kırarsa derken yani diyelim kırdı 17'nin altına 17, 16.80, 16.90 yani hemen öyle paniğe kapılma ama baktın 17'yi kırdı. 1-2 gün onun altında kaldı. Gittikçe düşüyor. O zaman artık yani satmaktan başka çare yok gibi görünüyor ama çok yukarıdan almışsan beklemekten başka çare yok. Evet. Mustafa Yıldız Baby Doge istemiş. Bebeğim benim. Bebek Doge. Evet. Bebek Doge'miz de arkadaşlar burada şöyle. Zaten bu OKX'te olan bir proje. Evet. Şöyle alalım. Şuradan bunu da getirelim. Şu dip bölgeye. Hatta ters çevirelim. Şuradan alalım. Evet. Bunun sıfırları söylemiyorum. 25 bunun desteği, 29 direnci. Ondan sonra 20 günlük hareketli ortalama var mavi. Onun üstüne atarsa o zaman da hoş olacak ama 50'yi geçerse ki o da kaç? 50, 31. 31'i geçerse o zaman daha da coşku kazanır. Yalnız bir şey var. Düşüş var yani. Düşüş trendi var. Şuralarda destek bulmuş işte bu 25 seviyesinde şu bölge. Çok böyle güzel bir bölge. Buradan destek bulmuş arkadaşlar. Başka bir 25. Şurayı da görüyor musun 25? Bak burada da var. Yani demek ki 25 burada bu işin, yani bu tahtanın sahibi. Biz borsada öyle derdik. Tahtanın sahibi. Bu yani buradaki alıcılar, yani buranın sahipleri 25'te diyor ki tamam diyor. Bu kadar diyor. Evet. Ramazan Mana istemiş. Ramazancım senin canın sağ olsun. Mana.
Evet. Mana'ya bakalım. Selim diyor ki hocam diyor 25 dakika oldu diyor. Hani diyor sen diyor 20 dakika yapacaktın. Vallahi bak ben söyleyeyim, bu bizim Selim var ya, bizim Selim, söyleyeyim size yani bu işin şeyi o yani. Hep onun yüzünden kapatıyorum. Yoksa ben sabaha kadar analiz yaparım. Ne var burada? İki tane çizgi çiz. Ne diyor Özgür Demirtaş? Bir tane çizgi buradan, bir tane çizgi buradan. O da oradan çiziyor, bu da buradan çiziyor. Ondan sonra bunlar teknik analistim diye geçiniyorlar. İyi de Özgür abicim sen de bir şey söyle yani. Sen de bir şey söyle yani. Yani ne yapacağız? Ben bugün Twitter'da paylaştım yani şunu ne dedim? Dedim ki arkadaşlar ne demişiz ya? Bak, bak bazen ben de güzel sözler söylüyorum yani böyle kitaptan alıntılar. Bu arada arkadaşlar kitapta bir sürü şey var. Karar veremiyorum. Onu çıkarayım, onu ekleyeyim. Onu yapayım, bunu yapayım. Şu benim şu şey yok mu? Titizliğim. Evet. En zeki yatırımcı geçmişi en iyi analiz edendir. Gelecek arkadaşlar geçmişte saklıdır. Yani bizim yaptığımız analizler, yani dikkat ederseniz geleceği ne yapıyoruz? Geçmişe dönüp davranışları, yani o şeydeki davranışları görüyoruz. Ondan sonra buna göre projeksiyon çiziyoruz. Bu tabii teknik kısmı. Bir de bunun temel kısmı var. Tarihi bilmek lazım. Geçmişi bilmek lazım. O yönüyle. Şimdi Mana'yı da bakalım. Mana'da durum nedir? Mana'yı dibe koyduk. Burada Mana'da 1.75 zaten 73 desteği var. Onun da altında şurada şu bölgede arkadaşlar 2.22 desteği var. Burada 2.62'yi aşarsak yukarıda 3.25 oraya hani kilitleneceğiz. 3.25'ten sonra iş daha da güzelir. Mana'yı dün de analiz etmiştik. Şurada Mana'da şöyle şu kanal dahilinde bir düşüş de var. Şöyle baktığımızda şöyle bir düşüş söz konusu. Bu kanal. Şuradaki trendi de kırmamız lazım. Orası neresi? Yaklaşık olarak yani 3 seviyesi. 3'ü kırdıktan sonra hani yolumuz açılıyor diyelim Mana'da. Size doyum olmuyor. Vallahi yoksa Selim'den sopa yiyeceğiz arkadaşlar. Size doyum olmuyor. Bu şekilde bugün bu gecelik bu kadar. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır arkadaşlar. Doğru kanal, doğru karar içinde doğru kanaldasınız. Ne mutlu size. Neden? Çünkü burada özellikle kripto paralardaki ekosistemdeki bu gidişte hem üst seviyeleri hem de alt seviyeleri, hem düşüş pozisyonlarını hem de giriş pozisyonlarını böyle bangır bangır en yüksek sesle tabir yerindeyse çığlık atarak verdim. Hatta bugün Twitter'da da paylaştım. Bitcoin kaçta 60 binli seviyelerdeyken diyorum ki burada balinalar tıkır tıkır satıyor arkadaşlar. Artık bunlar satıyorsa biz ne yapacağız? Neden? Çünkü metriklere bakıyorum. Bunlara metriklere bakıyorum. Temel teknik birleştiriyorum. Öyle veriyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.